Süfyan-ı Sevri Hazretlerine soruyorlar. Ya daha otuz yaşındasın. Niçin senin bu saçın sakalın böyle yetmiş yaşındaki bir ihtiyarın saçı sakalı gibi bembeyaz olmuş? otuz yaşında saçı sakalı beyazlamış Süfyan-ı Sevri'nin rahimehullah beli kamburlaşmış. Kemiği eğrilmiş otuz yaşında. Bir kazadan filan mı değil? Niye böyle oldun diyorlar. Bir serserinin birisi bir zamanlar bir türküde soruyor. Niye saçların beyazlamış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin. Saçı beyazlayanlar teselliyi demek ki onlara göre meyhanede buluyorlar. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Teselliyi orada arıyor. Saçı beyazlamış. Niçin soruyor? İmama da soruyorlar Süfyan-ı Sevri'ye. Niye böyle otuz yaşında sen bu hale geldin? Diyor ki beni yetiştiren, bana feyiz veren, ilim aldığım, ilim okuduğum, fıkıh, hadis, tefsir öğrendiğim hocam ölürken küfür üzere.
Allah!
Ölürken imanını kurtaramadı. Onu gördüm, Allah'tan korkmaya başladım. O gün saçım, sakalım ve belim böyle oldu diyor. Benim halim nice oldu diye. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ diye tarif ediyor Allah onları. Onlar öyle bir imana sahipler ki, onlar Allah'tan öyle korkarlar ki buyuruyor. Çok müthiş bir takva üzeredirler. Bir korku üzeredirler onlar. Burada öyle korktukları için öbür tarafta korku onlardan kaldırılmıştır. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzanun buyuruyor. Allah'ın öyle dostları var ki o gün onlar için ne korku, ne hüzün, ne keder vardır. Yanan bir şey bir daha yanmaz arkadaşlar. Yanan şey yanmazlar. Onlar öyleler işte.